Şimdi size yakından göstereyim dedim. Şöyle yerlerini ayarlıyorsunuz. İstediğiniz sıklıkta kornişe takıyorsunuz. Şunu indirmeye başladım. Gözüküyor mu? Şunu indirmeye başladım. Böyle tel. Bunu aşağıya kadar açıp indiriyorsunuz. İşte teli birazcık böyle düzeltmeniz gerekiyor. Hepsini şimdi tek tek indireceğim. Ondan sonra da story kapatıp sizlere göstereceğim. Daha bunları açmadım ama yine de göstereyim dedim. Şu da yarıda kalmış. Şunları da indireceğim. Şu an pek bir şey anlamıyorsunuz ama birazdan storeları tabii ki de indireceğim. Bu da storeların inmiş hali. Tabii gündüz şuradan güneş ışığı sızıyor ama olsun. En azından tipini anladınız. Ben artık daha bunları kapatmam geceleri. Çok güzel. Bu da gece modu. Hava karardıktan sonra tabii ki de daha güzel görünüyor. Şu alt kısımları biraz uzun oldu. Şöyle şuralardan uzuyordu. Ben şey yaptım. Oraları kıvırdım. Oralar bir tık daha ışıklı o yüzden. Ama yukarıdan aşağı düzgün görünmesi daha önemliydi. Böyle. Etek kısmı da şöyle.
Zaten orası şeyin arkasında kalıyor, masanın arkasında. Ben loş ışık sevdiğim için artık sadece bunu böyle açık tutuyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada söyledim hatırlamıyorum ama Trendyol'dan aldım. Çok güzel oldu bence. Bir bununla uğraşmadığım kalmıştı. Neredeyse kombi patlıyordu galiba. Su içeyim dedim. Su içerken şöyle şurada böyle bir ıslaklıklar gördüm. Allah Allah dedim, tezgahı da ben hiç ıslak bırakmam. Hiç sevmem hatta suyu. Dedim ne olmuş, ışıktan mı falan, bir baktım burası göl. Eyvah dedim. O altından böyle pıt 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 su akıyor. Ondan sonra dedim ne yapacağız? Yandık yani. Ondan sonra altındaki vanayı biraz çevirirsin. O sırada foşurt der. Bir baktım şeyi falan, barı dörde gelmiş böyle. Üçü de geçmiş, dörde gelmiş. Ondan sonra işte su falan buralar mahvoldu zaten. Şimdi temizleyeceğim her yeri. Ondan sonra da suyu gittim. Mutfağın burada bir tane kalorifer yapmışlar. Çok akıllılar ya. Şuraya dayamışlar. Şuraya hiçbir şey sokup suyunu alamıyorum ki barını düşüreyim, basıncını. Neyse gittim oturma odasına, oradan düşürdüm. üç dört tur yaptım herhalde. Belki de daha çok. Şimdi şöyle bir buçuğa kadar çektim. Tekrar su verdim. Kombi herhalde patlayacaktı yani. Geberecektim burada. Tövbe yarabbim ya. Neyse işte şimdi bakalım, açtım tekrar. Sıcak suyu da açtım. Gerçi daha kullanmadım ama kaloriferi de açtım. Korkuyorum da şimdi böyle başında nöbet tutuyorum. Ya su akarsa ya da ya bu bar yine üçe giderse diye. Hiç sevmediğim işler. Kombiyi aldığımız adama da şunun bir lirasını. Bakın böyle bir lirasını helal etmiyorum yani o derece. Neyse. Bakalım ne olacak. Kombi patlamadan çözerim inşallah. Yeni günden herkese selam. Biz bugün dışarıya çıktık mecburi istikametler dolayısıyla. Ufak bir doktor işimiz var. Ondan sonra galiba bir koltuk falan bakacağız. Bize değil ama Fatma annelere. Bir bakacağız bakalım birkaç yere. Ondan sonra da eve geleceğiz. Ama yine de video başlatayım dedim. Daha doğrusu bugünü başlatayım dedim. Hem hiç yüz yüze gelmemiştik. Kendisi ciddi. Öyle bir yerde görüşürüz. Erken gelmişiz. Öğle tatilinin bitmesini bekliyorum.
Çabuk biter ya. On dakikası kaldı.
Gözüm niye böyle ya? Maske yanağımı sıkıştırmış.
Nihayet eve geldik arkadaşlar. Üstünde başında ne varsa, İlker'in üstünde başında ne varsa hepsini makineye attık. Şimdi onu çalıştırdım. Makine yıkanıyor. Direkt pijamalara geçiş yaptım. Ee, nur topu gibi yeni bir tansiyon ilacım oldu. İlacı değiştirelim dedi. Falan filan, çok önemli bir şey değil. Ondan sonra gelirken de A yüz bire uğradık. Profiterol aldık. Yamulmuş. İki tane enerji içeceği aldık. Sen de mi yamuldun? Bir de maden suyu aldık sade. Başka bir şey almadık. Ama sabah kahvaltı yapıp çıktık ama ben kurt gibi açım. Dün kısır yapmıştım. Şimdi kısır yiyeceğiz. Akşam yemeğine kadar asla dayanamam. Saat beş falan galiba. Şunları yıkayacağım. Ondan sonra da biraz kısır atıştıralım. Açlığımızı yatıştıralım.
Öyle fiyat öyle. Annem dedi ya tekli olmasın.
Biz bir güzel kısırımızı atıştırdık. Canımız üstümüze geldi. Yani Rize'de böyle denir. Canım üstüme geldi. Bir şey mesela yemek istiyorsunuz ama işte uzun zamandır da yemeği bekliyorsunuz falan, böyle yiyince bir rahatlarsınız ya. Biz öyle diyoruz böyle, oh be canım üstüme geldi diyoruz. O yüzden kısır yedim. Canım üstüme geldi gerçekten. Çok acıkmıştım. E, videoyu kapatacağım ama biraz bir şeyler söylemeye geldim size. E, oturma odasına geldim hatta bunu söylemek için. İlker uyuyor salonda. Dedim ki fırsattan istifade gideyim söyleyeyim, konuşayım, biraz dırdır edeyim. Ya şu kötü yorumlar var ya. Ya şimdi bana çok fazla kötü yorum gelmiyor. Çünkü zaten hani çok böyle abone sayısı çok tavan yapmış bir kanal değilim sonuçta. Ama e, çok izlenen bir videom var. O da işte Fatma Anne'nin mutfağını yenilediğimiz video. O videoda sadece mutfağa neler yaptık, işte nasıl yeniledik falan filan. Böyle bunları anlatmaya çalıştım. İşte hani insanlar da değiştirmek yerine yenilemeyi düşünüyorsa bizden fikir alırlar. Hani bak biz giriyoruz, bakıyoruz nasıl yapılmış, kadense nasıl boya yapıyormuş, yapılıyormuş gibi hani öğreniyoruz ya. İnsanlara faydalı olsun diye çektik biz bu videoyu, yükledik.
Böyle bir videoda bile o kadar saçma, çok güzel yorumlar da var ama yani o kadar böyle tek tük de olsa saçma sapan yorumlar geliyor ki gerçekten inanamıyorum. Mesela o videoda, ya bu bir örnek yani. O videoda işte, e, ben anlatıyorum sonuçta bir şeyler anlatıyorum. Şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Ona rağmen aynı sorudan inanın yorumlara baksanız belki de otuz tane kırk tane var. İşte başlıkta kadens yazıyor mesela ama hangi boyayı kullandınız falan. Çünkü hani bizde böyle çok okumak, işte hani bir araştırmadan böyle sormak falan daha kolay hep gelir bize. Aynı sorudan belki de dediğim gibi otuz tane vardır. Buna rağmen bir, mesela birisi demiş ki ne kadar gereksiz konuşuyorsun, işte benim gibi düşünüp abone olmayan eminim binlerce kişi vardır. Yani ne gerek var böyle bir yoruma? Girmişsin, merak etmişsin, mutfağın öncesini sonrasını nasıl boyadığımızı görmek istemişsin. Beğenmediysen çıkarsın yani. Ya da işte fikrini söylersin ama hani düzgün bir üslupla söylersin. Ya da işte ne bileyim orada anlattıklarım demek ki bazı insanlara hatta az gelmiş ki orada binlerce, gerçekten binlerce yorum vardır yani. Orada demek ki benim anlattıklarım insanlara az gelmiş. Merak ettikleri şeyler olmuş, öğrenmek istedikleri şeyler olmuş. Ama senin yorumun işte ne kadar gereksiz konuşmuşsun. Orada ne gereksiz konuşmuş olabilirim ki yani? Sadece iş yapıyorum, boya yapıyorum ve şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık diye anlatıyorum. Kaldı ki gereksiz konuşsam bile sana ne? E girersin, beğenmedim deyip çıkarsın yani. Dislike yaparsın. Bin çok böyle içinde kaldıysa bir şeyler anlatmak istiyorsan. Bu bir örnekti sadece, bilmiyorum. İşte o videoda tabii ki olumsuz yorumlar da var. Tabii ki de olacak. Herkes benim yaptığımı beğenmek zorunda değil ama hani bunu da söylemenin bir üslubu, bir tarzı vardır. Yani benim de beğenmediğim videolar oluyor. Ne yapıyorum? Aman işte bu bana göre değilmiş diyorum. Çarpıya basıp çıkıyorum yani. Çok basit. Çarpıya basıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Kimse burada e, bunu izleyeceksin diye kimseye bir şey diretmiyor. Mecbur da değilsiniz. Olumsuz yorum da yapabilirsiniz. Başka insanlar için de bu böyle yani sadece benim için değil. Olumsuz yorum da yapabilirsiniz ama her şeyin bir üslubu vardır. İşte kelimelerinizi seçmek zorundasınız. Nasıl ki işte biz burada düzgün cevap veriyorsak, işte ağzımıza gelen kelimeleri orada kullanmıyorsak siz de orada ne bir atıyorum cahil diyemezsin mesela. Orada ben senin cahilliğini sorgulamaya başlarım. Sen işin içinden çıkamazsın. Mesela bunun gibi gibi şeyler. Neyse bunu da söylemek istedim çünkü ya zaten başka vloglarda, başka insanların kanallarında hep görüyorum da bende de olunca böyle artık dedim yani neyi eleştireceğini şaşırdı insanlar. Ne gerek var ya? Ne gerek var? Beğenmezsen çıkarsın. İnanın bu kadar basit yani. Bunu ban-, sadece bana değil başka insanlara da yapmayın. Ya da e, fikrinizi illa beyan etmek istiyorsanız olumsuz bir şey söyleyeceksiniz. Dediğim gibi söyleyebilirsiniz de. Ama bunu e, bir üslupla söyleyin yani. Hani burası da böyle, yani YouTube'dan bahsediyorum. E, videosunu izlediğiniz insanların videosunun altına böyle canınızın istediğini karalayabileceğiniz bir yerde değil açıkçası.
Bilmiyorum, bana biraz gereksiz geliyor ve ben böyle duramıyorum. Hani sakin bir insanım ama mesela atıyorum çok işim var. O gün hatta işte size bu videoda gösterdim. Kombiyle uğraşıyorum. Her yerden sular fışkırıyor falan. Böyle telefona bildirim geliyor. Görüyorum hani ne yazdığını. İşte ne kadar gereksiz konuşuyorlar. İşi gücü bırakıyorum ben. Orada <laughs> kombiden gelen suları falan bırakıyorum. Giriyorum böyle. Ona bir şey yazmak zorunda hissediyorum. İstemiyorum da bunu yapmayı. Herkes bana şey cevap yazma, boş ver falan diyor ama duramıyorum. Çünkü ne haklı yani, ne gerek. Düzgün yaz ya, düzgün yaz yani. Cahil diyemezsin, işte gereksiz bilmem ne falan. Kelimeleri kullanmayın bu kadar kolay. Gerçekten anlam veremiyorum. Beğenmiyorsanız böyle çarpıya basıp çıkıyorsunuz, oluyor bitiyor yani. Neyse, ben şimdi gidiyorum. Masumlar Apartmanı'nı seyredeceğim. Yeni bölümünün başlamasına az kaldı. Videoyu da burada kapatıyorum. Lütfen bu dediklerimi unutmayın yani izlediyseniz. İstediğiniz yorumu istediğiniz yere yazamazsınız. Yani biraz empati yapın. Kendinizi koyun o insanın yerine. Gerek yok, beğenmediyseniz kimse kimseyi izlemek zorunda değil. Ben öyle yapıyorum yani. Neyse. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Ee, kanalıma destek olmak isterseniz, o binlerce kişiden biri siz değilseniz, <laughs> değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki vloglarda görüşürüz. Artık bol bol evdeyiz. İnsan, insan çekecek bir şey de bulamıyor gerçekten. Karantinanın dibine vurduk yine. İnşallah işe yarar bu karantinalar da birazcık refaha ereriz artık. Bitsin ya, gerçekten bitsin. Birbirimizi göremiyoruz. İpek bir anda büyüyor, ben göremiyorum falan. Çok üzülüyorum. Neyse. Kendinize dikkat edin. Sonraki vlogda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.